Sağlığından endişe duyuyorum dedi. Yani sağlıksız demek istedi. Ben şimdi kimin sağlığı?
Buyurun Sayın. Sayın Yeniçeri buyurun. Vereyim.
Böyle bir fırsatı verdiği için önce teşekkür ediyorum. S- Sayın Başkan, şunu çok açık bir şekilde söyleyeyim ki öfkemiz, öfkemiz çok büyüktür. Hiddetimiz çok büyüktür. Bu öfke ve hiddet sizi milletin önünde mahvedecektir. Bunu böyle bilin. Sizler, sizler Süleyman Şah Türbesi'nin terkini ve Türk askerinin onurunu ve haysiyetini ayaklar altına alan bu tutumunuz hiçbir suretle, hiçbir gerekçe altına alınarak savunulamaz. A K P hükümetinin Türkiye sınırına yüz kilometre mesafedeki bir toprak parçasını koruyamadığının net ve açık kanıtıdır. Ayrıca bu çekiliş A K P iktidarının Türkiye'nin egemenliğini ve çıkarlarını koruma iradesinin olmadığını göstermiştir. Kerkük, Musul, Telafer, Tuzhurmatı ve Süleyman Şah Türbesi'nin bulunduğu bölgeye kadar uzanan coğrafyada yaşanan Türkmen nüfusunun tamamının mahvedilmesi ve yok edilmesine giden yolu açmıştır. Kobani düştü düşecek diyen Erdoğan, Süleyman Şah Türbesi'ni IŞİD havaya uçurmadan proaktif dayanarak kendisi havaya uçurmuştur. Kobani'deki teröristler direnerek IŞİD'i durdururken A K P kaçarak IŞİD ile P Y D'nin önünü açmıştır. Süleyman Şah Türbesi'nin bulunduğu alan Kobani'nin devamı olan bir bölgedir. Kobani'de egemenliğini direnerek pekiştiren P K K P Y D önündeki engel olan Süleyman Şah'taki Türk egemenliği de sona erdirmiştir ve P K K ve P Y D'nin önü açılmıştır. Ruhsuz ve şuursuz A K P'nin palavracı yöneticilerinin ecdat edebiyatı terk edilen türbenin enkazı altında kalmıştır. Geri çekilik, geri çekiliş büyük bir başarısızlık ve onur kırıcı bir yenilginin adı haline gelmiştir. Gazze'yi kurtarmak için yola düşen Erdoğan, Süleyman Şah Türbesi'nden ancak yakarak, yıkarak ve kaçarak kendisini kurtarmıştır. Erdoğan ve Davutoğlu ikilisinin genelde Orta Doğu özel
Teşekkür ederim.